Herkese merhaba, kanalım Güzellik ve Bir Ece'ye hoş geldiniz. Ben Ece. Bugün sizinle Şubat favorilerimi paylaşacağım. Bakalım Şubat favorilerime neler eklemiş. İlk favorim Miniso'nun şu krem temizleyicisi. Kuru ciltler için bir videom vardı iki video önce. İzlediyseniz orada aslında temizleyicinin kuru ciltler için nasıl nemlendirici kadar önemli olduğundan bahsetmiştim. İzlemediyseniz şu köşeden izleyebilirsiniz. Bu ürünü favorilerime koyma sebebim de o. Çünkü aşağıya bir türlü istediğiniz gibi bir krem temizleyici bulamadığınızı, aslında hiçbir markanın kolay kolay krem temizleyicisini bulamadığınızı söylemiştiniz. Benim bildiğim bir tek Nivea'nın krem temizleyicisi vardı. Onu kullanmıştım. Bitirmiştim de gayet memnun kalmıştım. Bu ürünü de bulunca paylaşmak istedim o yüzden. Miniso'nun Facial Hydrating Cleansing Kremi. Böyle yüzünüze uyguladığınız zaman gerçek bir kremi yüzünüze yapıştırmışsınız gibi kremsi geliyor. O kadar, o derece kremsi bir ürün. Hiç köpürmüyor. Sanki jel temizleyiciden almışsınız gibi bir etki alıyorsunuz. Böyle çok hafif gergin hissediyorsunuz. Kötü bir gerginlik değil ama sanki bir jel temizleyiciyle temizlenmiş gibi <laughs> hissediyorsunuz kendinizi. O açıdan benim hoşuma gitti. Çünkü nedense o krem temizleyiciler bir türlü istediğimiz temizlik hissiyatını vermiyormuş gibi geliyordu. Farklı bir ürün geldi. Fiyatı da oldukça uygun. Fırsat bulursanız bir gidin bakın derim. Şu an bildiğim bir tek Kanyon'da yerleri var ama belki online satışları da vardır. Bulursam aşağı bırakırım. Bir sonraki ürünümüz ise Ebru Şallı'nın avokadolu şampuanı. Ben bu şampuanı ilk kullanmaya başladığımda çok sevmemiştim. Çünkü saçlarımı daha kesmemiştim ve böyle ağır geliyorlardı. Normalde bu hacim kazandırmak için bir şampuan. Hiç köpürmüyor, tuz içermiyormuş. Evet, o yüzden hiç köpürmüyor. Ama böyle yıkadıktan sonra saçlarım hacimli gibi oluyordu ama sadece dipleri yukarı bakıyordu ve geri kalan kısım gene böyle aşağı iniyordu ve çok garip bir görüntü oluşuyordu. O yüzden sevip sevmemekte kararsızdım. Kestikten sonra ama saçlarım o kadar ağır olmadığı için ürünü sevmeye başladım. Ürün köpürmediği için saça eşit bir şekilde dağılmıyor. Saçınız ne kadar uzunsa o kadar zorlanıyorsunuz aslında. Ama onun dışında özellikle her gün saçınızı yıkıyorsunuz ve saçınız çok hızlı bir şekilde yıpranıyorsa, çok hızlı bir şekilde kuruyorsa saçınızı kurtaracaktır. Saçınıza belki hani çok fazla saç spreyi falan uyguladığınızda sizi arındırmaz. O zaman başka bir şampuan kullanmak isteyebilirsiniz. Belki iki şampuanla dönüşümlü kullanabilirsiniz. Ama hacim konusunda bayağı iyi olduğunu söyleyebilirim. O yüzden özellikle ince telli saçlara önereceğim bir ürün bu. Makyaj malzemelerinden bu ay çok fazla ürünüm yok ama bir tane var. Ona bir bakalım.
Bu Sleek'in Sunset paleti. İlk defa Sleek far paletlerini kullanmıyorum bu arada. Bende iki tane mat far paleti vardı. Bir böyle koyu renkler olan, bir de çok parlak renkler olan. İkisini de severek kullanıyordum. Kötü far paletleri diyemem. Sadece özellikle mat koyu farlarında zor karışma, zor dağılma problemi var. Hani o yüzden favorilerim diyebileceğim derecede olmamışlardı. Fakat neredeyse her videoda yine kullandım. Ama Sleek'in bu Sunset far paletinde, açayım da bir göstereyim bari, kapalıken konuşuyorum. Ama Sleek'in bu far paletinde özellikle çoğu ışıltılı renkler olduğundan olacak. Dağılma sorununu çözmüşler. Zaten ışıltılı farlarda dağılma sorunu daha az oluyor. Ama diğer far paletlerinde sevdiğim renk yoğunluğu, renk pigmentasyonu var. Artı dağılma problemi yok. O yüzden bu bana diğer paletlerden çok daha iyi geldi. Biraz böyle yaz renkleri gibi görünüyor olabilir buradan bakınca ama aslında çok fazla kızılları ve koyu renkleri de var. Yani yaz kış kullanabileceğiniz bir ürün. Eğer hani böyle yaza doğru, kışın sonunda hem de yazın başında, atıyorum ilkbaharın başında kullanacağınız bir far palete bakıyorsanız bu Sunset paleti öneriyorum. Bir sonraki ürünümüz de aslında bayağı basit bir ürün. Yani ben onu amacının dışında da kullandım üstelik ama yine de hayatımı kolaylaştırdığını hissettim. O yüzden paylaşmak istedim. O ürünümüz de Benri'nin peeling etkili pamukları. Bu şekilde böyle üzerinde peeling noktacıkları var. Mavi mavi. Ben bunu yüzümde kullandığım zaman bana biraz sert geldi. Açıkçası bu peeling özelliğini yüzümde çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Tek tarafı peelingdi üstelik, sadece iki tarafı değil. Ama ben bunu oje çıkarırken çok sevdim. Özellikle o simli böyle yapışan ojeleri hıtır hıtır hoş bir şekilde <laughs> kazıyabiliyorsunuz bunun sayesinde. Çıkarma işlemini gerçekten hızlandırdı. Tek kötü yanı o ovuşturma sırasında böyle mavi parçacıklar kendilerini koyuveriyorlar <laughs> ve dağılıyorlar. Elinizin her yerine bulaşıyorlar. Ama gene de özellikle hani bu üstündeki peelingi bittiği zaman arkaya geçtiğim zamanlarda fark ettim. Cidden hızlandırıyormuş şu üzerlerindeki peeling süreci. Eğer çok fazla böyle yapışan simli ojeler kullanıyorsanız bir de bunu deneyin derim. Tabii tırnağın üzerine ovuşturmak çok tercih edeceğimiz bir şey değil. Tırnağa zarar veriyor ama ben o kadar <laughs> sabredemiyorum yani. Beni bilirsiniz. Genelde bir ürünün suyunu çıkaracak kadar kullanırım. Yani kolay kolay bir ürün için kötü demem, çok böyle seçici davranmam. Hani kullanmanın bir yolunu bulmaya çalışırım ama çok seçici olduğum bir şey varsa o da lip balmlar. Lip balmlardan yana yüzümün gülmesi çok nadir oluyor. O yüzden olduğu zaman da kesin favorilerde noktalanıyorlar. Bu kışın size bir lip balm önerisi vermeden geçmeyeyim dedim. Lip balmımız da Burt's Bees'in lip balmları. Herkes benim kadar sever mi bilmiyorum. Ters tutmuşum <laughs> galiba, bir daha göstereyim. Yazısı okunmuyor şöyle. Herkes benim kadar sever mi bilmiyorum. Benim genelde lip balmların çok fazla waxlı, çok fazla bal mumlu olmasıyla ilgili bir takıntım var. Ben onun böyle dudağımın üzerinde bir kalıp gibi kaldığını hissetmek istemiyorum. Beni aşırı rahatsız ediyor. Genellikle kolay emilen formülleri seviyorum ama onlar da çok uzun süre nemlendirmiyor biliyorsunuz. Hani normal nemlendirici sürdüğünüz kadar oluyor. Koruyucu olarak çok iyi olmuyor.
Bu bana tam ikisinin arasında o kıvamda bir ürünmüş gibi geldi. Gece yatmadan önce mutlaka sürüyorum. Gün içinde de ara sıra çıkarıp sürüyorum ki benim gün içinde lip balm sürmem bayağı <laughs> nadir görülen bir olay. Hani böyle parmağa sokmalı ürünlerden olmadığına da sevindim. Çünkü dışarıdayken onları hiç kullanamıyorum. Elimin temiz olması mümkün değil zaten. Bir toplu taşıma kullandığından ya da bir taksiye bindiğinden gidiyor her şey. Bana pratik geldi. Dudaklarınız iflah olmuyorsa ya da ne bileyim waxlı, işte bal mumlu ürünlerden hiç hoşlanmıyorsanız bir de bunu deneyebilirsiniz. Genelde eczanelerde satılıyor. Herhangi bir eczaneden bulabilirsiniz. Ve kozmetik kategorisindeki son ürünümüz. Aslında bunu bir göz makyaj fırçaları videosu yapıp oraya koyacaktım ama dayanamadım. Favorilerimde hayat buldu. Bu arada göz makyaj fırçaları videosunu en kısa sürede yapacağım. Herkese yapacağım yapacağım diye söyledim. Yapmadım. Bunun da farkındayım. Son ürünümüzü de hemen görelim. Bu da NYX'in karıştırma fırçası. Şöyle. Bu 16 numaralı fırçası. Aslında benim sevdiğim bir sürü karıştırma fırçası var. Neden bunun favorilerimde olduğundan bahsedeyim. Bunun kılları gerçekten yumuşak. Benim göz üstüm, özellikle katlanma bölgemin tam o kısmı bayağı hassas. Diğer sentetik fırçalarla karıştırdığım zaman bir süre sonra orada böyle bir rahatsızlık hissetmeye başlıyorum. Bir iritasyon hissetmeye başlıyorum. O benim hoşuma gitmiyor ve karıştırmam gerektiği kadar karıştırmayı bırakıyorum. Daha fazla hasar vermemek için. Ama bu üründe gerçekten hiçbir şey dokunmuyormuş gibi. O kadar yumuşacık bir şey, hiç rahatsız etmiyor ve bayağı güzel karıştırıyor. Yani bunun böyle ağzının geniş göründüğüne bakmayın. Normalde sanki bir karıştırma fırçası olarak böyle çok kaşın üzerine taşıyacakmış gibi görünen bir şey. Ama çok hafif hafif kademeli olarak karıştırıyor. Uygun fiyatlı fırça kategorisine belki %100 girmez ama indirimde yakalarsanız ya da bir tane olsun öz olsun diyorsanız bunu öneririm. Soyut favorilerime geçmeden önce size bir uygulama göstermek istiyorum. Bu bir uygulama, akıllı cüzdan uygulaması. Bilin bakalım bu uygulamayı kim yazdı? Bu Ahmet'in, erkek arkadaşımın uygulaması. Daha önce sanırım kanalda hiç bahsetmedim. Ahmet bir iOS yazılımcısı ve bu da onun uygulaması. Hatta ben de onun böyle trailerinde, işte reklam filminde oynamak için Ankara'ya gittim. Ankara'da izleyicilerimle karşılaştım falan. Sonra uygulama App Store'a çıkınca beni görüp tanıyanlar oldu. Ece App Store'a çıkmışsın <laughs> falan diye yazıyorlar. Bir de hani uygulama öne çıkarılanlar oldu. Böyle App Store'da böyle poşetli falan bir fotoğrafım var saçma bir şekilde. Öne çıkanlardan sonra da zaten yayında kalmaya devam etti ama bu ay favorilerimde olmasının sebebi bu ay indirime girmiş olması ve benim indirimleri ne kadar <laughs> sevdiğimi biliyorsunuz. Uygulamanın özelliği şu: gelirlerinizi giderlerinizi giriyorsunuz. Ondan sonra size günlük bir harcama limiti veriyor. Çok kullanıcı dostu bir uygulama. Yani bu kafanızı çok fazla detayla karıştıran bir şey değil. Atıyorum bir gün fazla harcadınız. Geri kalan günler otomatik olarak günlük harcamanızı ona göre ayarlıyor. İşte ekran kilitliyken de hemen harcama girebiliyorsunuz. Öyle her seferinde uygulamayı açmak <laughs> zorunda kalmıyorsunuz. Belki ihtiyacınız vardır böyle bir şey. Belki kullanışlı gelir. Da Ahmet'e destek olmak istersiniz. Efendime söyleyeyim, benim videomu orada <laughs> merak edersiniz falan. Bir de iPhone'unuz varsa Mutlaka gidin App Store'a bir göz atın derim. Bu da böyleydi. Şimdi soyut favorilerime geçiyorum. Film favorilerimizin ilki ben de dahil olmak üzere aslında bu sezon bir sürü insanın gönlünü çalan bir bilim kurgu filmi. Arrival. Aslında böyle konusu çok klişeymiş gibi görünüyor Arrival'ın. Fakat film çok hızlı bir şekilde standart bir bilim kurgu filminden fazlası olduğunu gösteriyor. Filmde konu çok hızlı ilerliyor. Hatta rahatsız edici derecede hızlı ilerliyor. Karakterlerle bağ kurmakta açıkçası ben zorlandım. Yani filmin sonuna doğru ancak karakteri tanıyormuş gibi hissediyorsunuz. Hep böyle uzaktan gösteriyor size o hız, o hızlı gidişat filmi. O konuda biraz rahatsız oldum. Hani film birazcık daha uzun olup karakterler üzerine daha güzel bir olay örgüsü sunabilirdi. Çünkü filmin sonunda o zaman çok daha vurucu olurdu. Böyle hissederdiniz yürekten o duyguları. Ben öyle bir şey hissedemedim ne yazık ki o hızlı akış yüzünden. Ama onun dışında film daha önce hiçbir bilim kurgu filminin ele almadığı bir şekilde ele alıyor konuyu. Çok farklı açılardan değerlendiriyor ve gerçekten sizin böyle bir beyninizi, bir vizyonunuzu genişletiyor. Farklı bir bakış açısı sunuyor. Bu sezon sanırım herkes Arrival'dan birazcık daha fazla Oscar beklemişti. Olsun varsın, benim gönlümde favorilerim <laughs> birinci sırasını aldı ya. O da yeter yani. Bir sonraki bahsedeceğim şey ise hızlıca geçiyorum. Bir dizi. Ama bizim alışık olduğumuz bir dizi değil. Biraz belgesel dizisi gibi. Onun da adı Abstract. Bu aslında tasarımcıları ele alan bir dizi. Yani gerçek hayattaki dünyanın en iyi tasarımcılarına gidiyorlar. Yanlarına konuk oluyorlar. Bir proje boyunca onların yanında tasarım süreçlerini inceliyorlar. Güzel tasarlanmış bir şey herkes gibi benim de hoşuma gider. Ama benim ekstra hoşuma giden şey arka planda nasıl tasarlandığını öğrenmek. Ve böyle gerçekten insanın ufkunu açan, tasarımcıların dünyaya farklı bakıyor. Hani tasarımcılar dünyaya farklı bakıyor diyoruz ama nasıl farklı bakıyor? Hangi noktada farklılaşıyorlar? Bunları anlatan güzel parçaları var. Her bölümü ilginizi çeker mi bilmiyorum. Ayakkabı tasarımcısı da var. Araba tasarımcısı da var. Mesela her zaman öyle çok sanatsal beklediğiniz şeyler değil ama o da başka türlü bir haz veriyor. Ben Netflix'te izliyorum. Galiba sadece Netflix'te olan bir dizi bu. Eğer tasarımla ilginiz varsa ya da herhangi bir yaratıcılık gerektiren işe ilginiz varsa gerçekten hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Çok da uzun değil, 40 dakika falan bölümleri. Ona da bir bakabilirsiniz. Film ve dizi reyonunun son ürünü ise Masum. Türkiye'nin ilk büyük bütçeli internet dizisi. Oyuncular falan, kadro, her şey muhteşem. Tabii ki dört dörtlük diyemem. Yani kusursuz bir Türk dizisi diyemem. Fakat süresinin normal bir Türk dizisine göre çok daha kısa olması, yönetmenin, oyuncularının gerçekten kısa bir dizi olduğu için 8 bölümlük bir dizi. Kendini vererek sanki uzun bir filmmiş gibi oynamış olması. Bunların hepsi diziye çok yönlülük katıyor ve senaryoda Türk dizilerinde alışık olduğumuz bir şey değil. Farklı bir dokunuş olmuş. Çekilen mekanlar falan da güzel. İnsanın <laughs> içini açan sahneler var yani.
Bence Masum'u izlemeniz hani sadece farklı bir Türk dizisi tecrübe etmeniz açısından değil, bu tarz Türk dizilerinin daha fazla üretilmesi, bu tarz Türk dizilerine daha fazla bütçe ayrılması ve standart Türk dizisi konularının döngüsünden birazcık kopabilmemiz için de çok önemli. Aslında bu şunu gösteriyor. Biz de yabancı diziler kalitesinde dizi yapabiliyoruz. Buna kapasitemiz var ve hani bunun için aslında bir ilgi görmeyi bekliyormuş gibi geldi bana sadece. O yüzden Masum'a bir pozitif ayrımcılık <laughs> yapın ve konusu ilginizi çekmiyorsa dahi gidin izleyin derim. Zaten oyuncular sizi hiç hayal kırıklığına uğratmayacaklar senaryo içine çekemese bile yani. Şimdi de son kategorimize geçiyoruz. O da müzik. İlk şarkı Low Roar grubunun I'll Keep Coming şarkısı.
Head on. Soon I'll come around.
Bu şarkıyı ben başta hiç sevmemiştim. Size birazcık daha kabul edilebilir tarafından başlattım hatta şarkıyı o yüzden. Başı azıcık rahatsız edici diyeceğim ama azıcık değil, başta bayağı rahatsız ediyordu beni. Fakat şarkıyı üst üste üst üste dinledikçe asıl o kısımlar en sevdiğim pasajları haline geldi şarkının. O yüzden şarkıyı başta dinlediğinizde çok sevmeseniz bile en az birkaç dinlemelik şans vermenizi öneriyorum. Çünkü alışılmışın dışında bir şarkı ama o şarkının kasveti insanı çok güzel içine çekiyor. İkinci şarkımız da Baby Metal'den Karate. Bu şarkı için <laughs> beni yargılayacağınızı düşünüyorum. Çünkü Baby Metal grubunun genel anlamda herkes böyle ön yargıyla karşılıyormuş gibi. Ben şarkıyı arkasındaki grup için dinliyorum. Kami Band diye bir grup çalıyor arkalarında. Normalde tek başlarına aslında bir grup değiller. Yani bir albümleri, bir şeyleri yok. Sadece Baby Metal grubunun arkasında çalmak için bir araya gelmişler anladığım kadarıyla. Normalde hepsi çok iyi gitarist. Bir tane bateristleri var. O da çok başarılı bir baterist. Başka sanatçıların arkalarında çalıyorlar ama hep birlikte benim bildiğim kadarıyla sadece Baby Metal için çalıyorlar. O yüzden eğer sizin bu konu hakkında daha detaylı bilginiz varsa ve hani Kami Band'in başka parçalarını da biliyorsanız aşağıya yazarsanız aşırı minnettar kalırım. Sırf şu açılış pasajı için bile defalarca Baby Metal dinleyebilirim. Üzgünüm yani buradan Kami Band'e sevgiler. Bir sonraki parçada Gary Jules'un coverladığı Mad World şarkısı.
All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Bright and early for their daily races, going nowhere, going.
Bu şarkı dediğim gibi aslında bir cover. Orijinali de bayağı güzel. O birazcık daha hareketli. Bu böyle azıcık daha soft bir versiyon ama ben ilk bunu dinlemişim sanırım. Donnie Darko'nun sonunda çalıyormuş galiba bu. O yüzden de ilk sevdiğim bu oldu. Her zaman ilk dinlenen en çok sevdiğiniz oluyor sanırım. Şimdi 90'lardan bir parça geliyor. Bu da Days of the New'un Touch, Feel and Stand şarkısı.
Since I know how to go, I won't let it show. Won't you touch me, touch me? I won't let it go. Now I stand and I feel for more. Won't you touch me, touch me? I won't let it go. Yes, I found a reason down.
Bu da böyle çok çok hoş bir parça. Genelde akustik ağırlıklı. Bu da şarkıya çok farklı bir doku veriyor. Ve son parçamız benim bu hayatta gelmiş geçmiş en sevdiğim parça. Bu Japonca bir şarkı. Umarım doğru telaffuz ederim. Dünyada en sevdiğim şarkıyı telaffuz edemiyor bile olabilirim. Bu Onmyoza grubunun Kogo Ninpo Cho şarkısı. Siz bunu Basilisk animesinin açılışı olarak da bilebilirsiniz. Kendi klibi sadece Japonca adıyla bulunuyor. O kadar yeryüzünde bulunmayan bir şarkı. Belki de o yüzden en sevdiğim şarkıdır. Yani böyle yoklukta ya, arayıp bulup dinlemek çok zor ya böyle. Hep tadı damağımda kalıyor. O yüzden bu şarkı sizler için gelsin. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve abone olduktan sonra çıkan bildirim çanını çalmayı unutmayın. Bu videonun montajı, kurgusu hepsi erkek arkadaşım Ahmet'e aitti. O yüzden eğer bir övgü ya da bir teşekkür etmek istiyorsanız yorumlara onun adına bırakırsanız çok sevinirim. Burada ben kendime kredi almak <laughs> istemem yani. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.